Merhaba, ben Hakan Bahar. NiceThingsForNiceBoys.com ile Section Mode Unique mağazasındayız. Bugün size 5 farklı stil önerisinde bulunacağım. İyi eğlenceler. İlk önerim bordo rengi chino pantolonun üzerine beyaz gömlek ve önü yaprak printli mavi bir sweatshirt. İkinci önerimin kombini Section Mode Unique baskılı beyaz bir tişört, altına jean pantolon ve üzerine de lacivert kapşonlu mont. Üçüncü kombinim klasik ve temiz. Siyah siyah printli sweatshirt, altında chino bir pantolon ve üzerine de siyah bir mont. Dördüncü kombinim klasik siyah jean pantolonun üzerine yine klasik beyaz bir gömlek ve siyah bir forma. Beşinci önerim modern ve spor bir kombin. Siyah chino pantolonun üzerine mavi jean bir gömlek, üzerine beyaz sweatshirt. Bir sonraki Nice TV stil önerisi videosunda buluşmak dileğiyle.